Türkiye'nin emlak vasıta iş ilanı sitesinde hayallerinizi gerçekleştiriyoruz.
Asaki.com.tr'ye üye olan herkes aylık bir ilan ücretsiz verebiliyor.
İster almak için ilan ver, ister satmak için ilan ver.
En alakalı alıcı ve satıcılar sana ulaşsın.
Asaki.com.tr her geçen gün reklam çalışmalarında milyonlarca kişiye erişiyor.
İlanlar 7/24 internet reklamcılığıyla daha fazla kişiye ulaşmanızı sağlıyor.
Bir tıkla da istediğiniz ilana kolayca ulaşabilirsiniz.
Asaki bu yönde sizlere kolay ilan arama imkanı sağlıyor.
İlanları gelişmiş filtreleme sayesinde canlı haritayla ilan aratabilir ve gezinebilirsiniz.
Asaki Türkiye'deki firmaları Firma Denizi bölümünde buluşturuyor.
Asaki'ye firma kaydını yapan her firmaya özel bir web sayfası veriyor.
Siz de firmanızı ekleyin, sınırsız ilan verme fırsatını yakalayın.
Asaki ile her şey mümkün.